Bir gün bu nefesi alamayacaksın, bir gün bu gözler açılmayacak. Ve o an geldiğinde hiçbir şey geri alınmayacak. Bazı sahabeler var ya, her gün mezara uzanır, bir anlığına o anı yaşarlardı ve şu ayeti okurlardı. Rabbirci'un lealli a'mel salihan fîmâ terakt. Rabbim beni geri döndür. Terk ettiğim dünyada güzel şeyler yapayım. Sonra mezardan kalkar ve kendi kendine şöyle derdi. Ey Allah'ın kulu, bak hala kalkabiliyorsun. Al sana yeni bir fırsat. Ama bir gün bu mezardan kalkamayacaksın. Düşünsene, her sabah uyandığında bu sana verilen ekstra bir level. Hala oynama şansın var. Kanki, her nefes bir bonus. Her sabah bir yeniden başlat butonu. Bugün kalkabildin mi? O zaman bu bir fırsat. Erteleme, harekete geç. Güzel şeyler yap. Bir teşekkür et ve hayatını daha anlamlı yaşa. Unutma dostum, bir gün kalkamayacağın o mezar bugün sana bir uyarı veriyor. Her nefes bir fırsat. Bugün kalkabiliyorsan şükret ve harekete geç. Bugün bu fırsatı nasıl değerlendireceksin? Yorumlara yazarsan birlikte konuşalım.